Oh be, bugün sekiz Temmuz. Aynen öyle. Ne yapıyorsun kanka? İyidir sen. İyi. Dur haberleri açayım da. Bakalım. Dur kumandar nerede ki? Heh, kumandar burada. Kumanda. Açalım bakalım.
Gün sürecek bayram öncesi yağış uyarısı yaptı meteoroloji. Arife gününde bayramlık alışveriş telaşı vardı. Dar gelirliler çarşı pazardan eve buruk döndü.
Hmm. Güzel haber.
İslam alemi bir kurban bayramını daha karşılamadı.
Biz de kurban keseceğiz. Tamam neyse haber bitti zaten. Kumandayı da böyle kapatalım. Şimdi ne yapalım? Akşam olmasını mı bekleyelim? Bilmiyorum, istersen sen yemek yap. Sonra akşama kadar bekliyorum. Tamam ben hemen söyle. Tamamdır yemek yaptım. Oğlum kumandayla niye yemek yapıyorum neyse. Kanka iki tane senin kıracını alayım. Al şunu. Şunu da ben yiyeyim. Oo çok güzel etmiş. Ama yarın kurban bayramı kanka. Kurbanlıkları hazırlayalım. Tamam hazırlarız. Sıkıntı yok. Kanka gece oldu ya. Biraz televizyon mu izlesek haberlerden? Yine kurban bayramı ama. Olsun sen bir şeyler aç. Çizgi film falan aç güzel olur. Tamam. Hemen şöyle bineyim. Hemen şöyle çizgi film falan açayım. Kanka iyi bir zamandı. Aynen kocama versene. Tamam al. Bu etleri ne yapacağız? Sandığa koy. Bayağı bir paramız var. Bir de tasma aldım. Neyse sen uyu istersen. Tamam dur geliyorum kanka. Geldim yanına kanka. Tamam hadi uyuyalım hadi. Hmm. Ah, kanka uyan uyan. Ne oldu? Namaza geç kalacağız. Çabuk gel gel gel. Geliyorum geliyorum. Çabuk gel lan. Bir dakika. Çabuk ezana gidelim. Allah. Zehirlendim lan. Neyse çabuk çabuk çabuk. Geç kalacağız oğlum çabuk. Yetişemeyeceğiz. Heh, tamam. Hocam geldik. Bugün Kurban Bayramı. Evet. Bir dakika. Bir dakika hocam. Tamam geldik hocam bir dakika. Söyle kankam. Geldin mi? Geldim dur. Hepsi vermedi lan. Kurban Bayramı hiç küfür etme lan. Sen de küfür ediyorsun. Neyse neyse. Bunu vurma ya. Tamam. Hocam geldik, ne söylesen söyleyin Kurban Bayramı ile ilgili. Evet hepiniz geldiniz ya. Evet geldik hocam, ne söylerseniz söyleyin bayramla ilgili. Tamam. İlk önce tüm İslam Müslümanların bayramı kutlu olsun. Hmm. Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Sağ olun hocam, sağ olun hocam. Sağ olun, sağ olun. Eyvallah. Mutlu, huzurlu, saygı ve sevgiyle. Şimdi birazdan namaz kılacağız. Hadi herkes aşağıya insin ve namaz kılalım. Burası bayağı kalabalık neyse. Kanka gel aşağı inelim. Olur.
Birazdan namaz kılacağız hadi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Bir dakika hocam. Allahu Ekber. Hadi aşağı inin. İneceğiz. Hadi inin bakalım. İnmiyorlar bir dakika. Tam indiler. Hadi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil. Haydi namaz kılalım. Haydi bismillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ah, amin. Hocam biz namazımızı kıldık. Tamam, Allah kabul etsin. Kurban bayramınız mübarek olsun. Eyvallah hocam. Hadi kanka gidelim. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamamdır. Şimdi bir tane kurban kesebiliriz. Değil mi kanka? Aynen. Bir dakika evden para alayım, sen istersen evde dur. Yok ben evde durmayacağım. Tamam gel. Şöyle bir altmış dört. Parayı bozduralım. Yeterli. Tamamdır. Bunu alalım mı kanka? elli elmas. Biraz pahalı sanki. En iyisi biz koyun ve şey alalım. Koyun ve tavuk alalım. Tamam. Dur evden şey almayı unuttum. Alıp gel. Tamam aldım şunu. Bir dakika. Tamam şimdi. Bir tane ki şundan alalım. Gel bakayım tosun. Lan gelsene. Kaçmasınlar. Kaçmayın. Allah. Oh son anda. Tamamdır. Kaçmasınlar birini alalım. Gel bakayım. Oğlum hepsi kaçacak oğlum. Bir dakika. Gelsene lan. Heh tamam. Abi elli elmas değil mi? Aynen evladım. Şöyle. Bozdurayım. Tamam. Hadi kurban bayramı mübarek olsun. Sağ ol evladım. Kanka sen burada kal. Ya da ben de geleyim ya. Tamam sen de gel. Hadi bakayım. Burası ne? Kesme yeri. Tamam. Oğlum teker teker gelin lan. Ya burayı niye bir kapılı yapmış? Bari iki kapılı yapsaydın. Çok saçma ya. Kapıyı mı söksen lan? Of. Gelecekseniz gelin lan. Kapıyı sökeyim. Türlü gelemediler lan. Hadi gelin lan. Bir dakika arkadaşlar. Tavuğu da alayım. Tavuk nereye gitti lan? Heh burada. Seni kesmeden hiçbir yere gitmeyiz. Tamam mı lan? Oğlum sen bir sal da tavuk gelsin ya. Tamam Allah.
Hadi bakalım kanka sen de. Nerede kalacaksın? Ben bakacağım ya. Böyle kan görmeyi çok seviyorum ya. Neyse psikopat mısın? Aynen. Neyse. Şundan bir bıçak alayım. Haydi bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Oy. Kanka bayağı bir et düştü ya. Aynen aynen karnımızı doyururuz. Bir de fakirlere veririz. Fakirler de çok günah. Aynen. Dur diğerini daha da keseyim. Ver. Sen yerde oynadığım için böyle yapacağım. Hadi bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Kanka bundan da bayağı et geldi. Et mi geldi? Güzel. Tamam. Haydi gel gidiyoruz. Tamam. Su bıçağı da koyalım buraya. Bıçağı da koyalım. Tamam gel hadi. Hadi gidelim. Abi biz kestik. Tamam. Hadi Allah kabul etsin evladım. Eyvallah. Çabuk gidelim söyle. Hadi kanka. Tamam haydi bakalım. Pişiriyorum kanka. Tamam. Piştikten sonra bana haber ver. Tamam. Piştiler. Tamam. Haydi aç kalan insanlara dağıt. Tamam. Dağıtıyorum iki dakika. Tamam. Hadi bakalım afiyet olsun. Sağ ol abi, Allah kabul etsin. Tamamdır. Evet arkadaşlar videoya kısa geldi. Burada olsun. Kurban bayramı mübarek olsun. Mutlu ve huzurlukla. Haydi görüşürüz ve bay bay.